Herkese selamlar arkadaşlar. Türkiye'nin en çağdaş kanalına hoş geldiniz. Bugün Umuttepe'deyiz. Umuttepe'de insanlara İzmit'le ilgili güzel sorular yönelteceğiz ve aldığımız en iyi cevapları sizler için derleyip karşınıza çıkaracağız. Bize abone olmayı ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Herhangi bir soruya herhangi bir cevabınız varsa da aşağıda yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Bütün yorumlara cevap veriyoruz. Şimdiden iyi seyirler dileriz arkadaşlar. İzmit'in en sevdiğin yanı ne?
Büyük bir şehir olması, ulaşı şeyleri kolay yani, imkanlar var.
Yani imkan, ulaşım imkanı mı yoksa sosyal aktivite imkanı mı?
Sosyal aktivite çok değil de daha çok ne bileyim benim geldiğim şehir biraz daha küçük bir şehir. Ne bileyim gezme yerleri falan diyeyim yani.
Allah birdir mi anlamı yemek sepetinin?
Vallahi bilmiyorum, güzel uyduruyorum.
<laughs> Parayı veriyorlar, çalışıyorum diye.
Mecbur da ekmek.
Kanka İzmitli misin?
Doğma büyüme.
İzmit'in en sevdiğin yanı ne?
İnsanı ya.
İnsanını mı seviyorsun?
Samimidir.
Yeşil olması kesinlikle.
Çok mu ormanı var?
Evet, ben bayılıyorum yeşile.
Sadece orman sence yukarılarda yok mu? Merkez bence çok beton.
Yo, Umuttepe'de olduğum için yeterli geliyor bana.
Yaşadığım yer yeterli diyor.
İzmit'in en sevdiğim yanı benim oturduğum Bursa'ya yakın olması.
<laughs> Ailemin yanına hızlıca çekip gelebiliyorum diyorsun.
Aynen.
Jeostratejik konumunu seviyorum. Yani İstanbul'a, Ankara'ya, Bursa'ya yakınlığını seviyorum. Biraz mesafe açılınca şu doğayı seviyorum. Sanayi ve ticaret şehri olmasından dolayı iş imkanlarının fazla olmasını seviyorum. Sevdi.
Para kazanmayı seviyor İbrahim abi. <laughs>
Hepsi var ama bak doğamız da var.
Doğa da var.
İzmit'imizin doğası da var. Yani tek başına para kazanmak değil yani elbette. Denizimiz var, doğamız var. Her yere yakınlığımız var.
Biraz da ruhu, ruhu dinlendirelim biraz da.
Daha ne olsun? Ee, evet, bak şu arkamıza gidelim. Bir beş kilometre, on kilometre gidelim, ormanlarımız var. Değil mi?
Ben İstanbulluyum. İstanbul'a yakın olması.
Herkes evine yakın diye seviyor.
Evet.
Benimkine uzak. Senin?
Ben burada oturuyorum zaten ve her yer her yere yakın olduğu için.
O nasıl bir cümle? Her yer, her yere yakın. Ne demek istedin? Her yer her yere. Mesela İzmit Ankara'ya yakın değil bence.
Hayır.
Nereye yakın?
İzmit şehir içerisinde her yere yakın olduğu için ben bunu çok seviyorum. Ko- ulaşımı kolay.
Arabayla kolay ama.
Ben yürüyerek her yere gidebiliyorum. <laughs>
Casper mısın kızım sen?
İstanbul'a yakın olması.
İstanbullu musun?
Antalyalıyım.
<laughs> Niye İstanbul'a yakın diye seviyorsun?
Ee, İstanbul'u daha çok seviyorum yani İzmit'ten daha büyük.
Evet, gidiyorsun gezmeye. Paso.
Evet, gidiyorum.
İkinci senem e, artık yani buralı olduğum gibi.
Hala ölmedin.
Umut Umuttepe'yi seviyorum aynen. Starbucks'ı seviyorum.
Starbucks.
Aynen sürekli buradayım.
<laughs> Orayı bipleyeceğim biliyorsun değil mi?
Olsun yani anlarlar zaten, sıkıntı yok.
<laughs> Ama burada takılmayı seviyorsun sen bence.
Seviyorum yani ortamını. Hava güzel olsa daha da güzel olacak. Soğuklar biraz etkiliyor yani.
Sen biraz ortamcı gibisin ama.
Yani bir tık bir tık diyelim yani.
<laughs> Peki.
İzmit cep İstanbul'u ya. Ben onun huyunu seviyorum cep. Yani buranın.
Çok yakın.
Yani yakın. Bir de böyle İstanbul'dayım ben normalde. Yani burası böyle mini şehir gibi geliyor. Her şeyden biraz biraz var. Hani nasıl diyeyim sana?
Çok biraz gibi ama ya.
Aynen biraz çok biraz var ama olsun yetiyor.
<laughs>
Diyorum ya cep İstanbul'u. Hani cep parfümü falan var ya onlar gibi buluyorum.
Üç günlük.
<laughs> Üç gün sonra İzmit boş falan filan.
<laughs> Üç gün sonra bitiyor.
Vallahi bulmakta zorlanıyorum.
<laughs> Sevdiğim yer mi? Kız arkadaşın var mı burada?
Yok, şu an yok.
Tamam, o zaman sevecek bir yanında yok.
<laughs> Aynen öyle.